Dış cephe kaplama, öncelikle yeni binalarda binanın dış cephesinde kaba sıvanın yapılması gerekiyor. Eski binalarda ise binanın mevcut tozdan ve kirden arındırılması gerekiyor. Bu işlem yapıldıktan sonra binamıza iskeleler kurulur, güvenlik tedbirleri alınır. Akabinde seçmiş olduğumuz straforları binaya yapıştırılır. Ortalama binaya dört buçuk ila beş kilo arasında bir yapıştırıcı uygulanarak öbekleme şeklinde ve etrafına çerçeve çekilerek e, strafor plakalarımız duvara yapıştırılır. Bundan sonraki aşama ise metrekareye altı tane dübel gelecek şekilde e, dübelleme işlemi yapılır. Onun akabinde elyaflı sıvası dediğimiz sıva ile üzeri sıvanır, filesi çekilir, yaklaşık yüz altmış gramlık bir alkali dayanımlı bir file çekilir. Onun üzerine tekrar elyaflı sıva çekilerek sıvadan sonra en son kat dediğimiz dekoratif sıva, e, bunu mineral sıva diye de bilirler. Mineral sıvası çekilir, astarı vurulur ve tercih ettiğimiz boya sürülür. Mantolama işlemi bu şekilde tamamlanmış olur. En sonunda ise iskeleler sökülür, taşınır, çevre temizliği yapılır ve bina terk edilir.